Elmaslarımı kim çaldı? Kim olabilir?
Sen... Burada ne işin var?
Burada olduğunuzu görünce geldim. Ne oluyor böyle? Elmaslar nerede? Çalındı mı? Olamaz. Kim olabilir? Sanırım biliyorum. Kesin Riddhima'dır. Bunun olacağını biliyordum. Neden biliyor musun? Çünkü o kötü biri.
Kapa çeneni Aryan. Sessiz ol. Diline hakim ol. Elmasları kimin çaldığını daha bilmiyoruz.
Ben biliyorum Vansh abi. Elmasları Riddhima aldı. Ondan başka kimse çalamaz.
Aslanın ağzına elini sokup avı çalmak. İşte buna denir. Boş ver.
Benden istediğini aldın. Anlaşma bitti.
Tatlım, anlaşma bitmedi. Yeni başlıyor. Bu elmaslar birinci adımdı. Bu elmaslar Vanş'ı sakinleştirmeyecek.
Riddhima'nın aşkı seni kör etti Vansh abi. Elmasları çalanın o olduğuna eminim. Onu da bu sabah gizli yerde yakaladık. Ve gece elmaslar çalınmış. Şimdi söyle Vansh abi. Bunu kim yapmış olabilir? Ben eminim abi. Elmasları o çaldı.
Riddhima'ya karşı hiçbir kanıt bulamadık biz. Onu suçlayamayız ya.
Kanıt bulacağız. Söylesene, Riddhima şu an nerede? Bunu biliyor musun?
Nerede olduğu veya nerede olmadığı hiç önemli değil. Hem Angre haklı.
Ama babaanne...
Şu anda Riddhima'yı suçlayamayız Aryan, çünkü elimizde hiçbir delil yok, anladın mı? Ancak bugünlerde bize davranışlarının şüphe etmeye mecbur bırakması farklı bir şey.
Ne demek istiyorsun?
Söylemeyeceğim, anlamanı istiyorum. Onun gururu sadece bunlar değil. Ailesi var. Onun tek gurur kaynağı ailesi.
Unutma, bir suçlu ne kadar akıllı olursa olsun Vansh arkasında mutlaka bazı izler bırakır. O izleri bul ve cezalandır.
Raisinghani ailesinin gururunu inciten kişinin eli sağlam kalmamalı oğlum. O sadece ölümü hak ediyor. Ve eğer Riddhima bu suçu işlediyse o zaman bırak bu silah işini yapsın. Bu büyük babanın hatırası ve her zaman bu silahın mermisinin suçlusunu tanıdığını söylerdi.
Bu silahı görüyor musun?
Bu tüfek büyük babama ait.
Bu büyük babanın tüfeği.
Kesinlikle. Bu büyük babanın hatırası. O ailenin her hatırasını istiyor. Böylece ailesi sonsuza kadar her hatıradan yoksun kalacak. Şimdi tatlım, çok az zamanım var. Hızlı ol.
Ne yapacaksan çabuk yap, fazla zamanımız yok. Suçluya daha fazla plan yapması için fırsat vermemeliyiz.
Hadi.
İyi tamam. Kabul ediyorum.
Güzel.
Hırsızı yakaladım.
Beni korkuttun Vansh.
Silah senin elinde. Asıl ben korkmalıyım.
Silahı bana ver yenge.
Tamam. Kimi nişan alacaksın?
Bu silah kimseye nişan almaya layık değil.
Anlamadım.
Çünkü silahı başka yere götürüyorum.
Ama neden?
Düşman yakında olduğunda etrafta onun işine yarayacak şeyler olmamalıdır Riddhima.
Düşman karşına çıktığında silahı saklamamak gerektiğini düşünüyorum Vansh. Aksine silahı elinde tutmalısın.
Haklısın. Ancak o silahı tutan dostun eli olmalıdır. Hadi. Onu bana ver.
Hı hı.
Onu çalacakmışım gibi davranıyorsun.
Zaten çaldın.
Ne?
Kalbimi,
Başka?
aklımı,
Başka?
hayallerimi.
Bu kadar mı?
Ve çalınan bir şeyim daha var.
Neymiş?
Elmaslarım.
Ne? Ciddi misin? Elmasların mı çalındı? Bu nasıl olabilir? Ne yapacaksın?
Malikaneye sızarak ve gizli yeraltı ofisimi işgal ederek benim elmaslarımı çaldı Riddhima. Bu çocuk oyuncağı değil. Hırsız kim olursa olsun bizim her şeyimizi çok iyi biliyor. İçeriden veya dışarıdan biri o olabilir ama kesin olan bir şey var, benden saklanamayacak. O hırsızı bir gün yakalayacağız.
İyi şanslar.
Hangri, ona her şeyden daha çok dikkat et.
Ne demiştin? Tatlım.
O tüfeği maalesef çalamayız dedim.
Bayan, neden mi gömlek giymiyorum? Aslında giyiyorum. Favorimse kırmızı, beyaz ve siyah. Beyaz barışın ve özgürlüğün rengidir. Siyah ölümün rengi. Karanlık. Ve favorim kırmızı. Öfke demek. Öfke. Çok fazla öfke. Umarım kırmızıyı seçmezsin çünkü bana olursa çok öfkelenirim. Şimdi söyle. Tüfeği alabilecek misin?
Vansh tüfeği başka bir yere taşıdı. Nereye bilmiyorum.
Umrumda değil. Sen onun karısısın, elbette öğrenirsin.
Fakat... Ah!
Söyle, silah alacak mısın? Yoksa anlaşmayı bitireyim mi? Söyle. Zamanımı alıyorsun. Hiç vaktim yok sana, söyle dedim hemen. İşte böyle.
Sanırım siyah gömlek bana daha çok yakışacak. Değil mi tatlım? Karanlık. Ölüm sembolü.
Hayır. Riddhima elmasları çalmadı.
Onun çalmadığına dair bir kanıt var mı elinde?
Riddhima bu evin gelini ve çocuğumun annesi babaanne. Kendi evinde bunu nasıl yapabilir?
Anupriya da bu evin gelini Vansh. Geçmişte ne yaptığını biliyorsun. Açgözlülük hiçbir değer tanımaz.
Babaanne nasıl konuşuyorsun? Sen Ridima'yı severdin.
Severdim ama artık değişti. Vansh, yalvarırım sana. Lütfen bu aşık çocuk rüyasından uyan oğlum. VR endüstrilerin sahibi gibi düşün. Bu çok büyük bir zarar Vansh.
Hayır babaanne. Kalbim kabullenmiyor.
Göze çok yakın bir şey. Genellikle bulanık görünür Vansh oğlum. İşte şu an sende bu oluyor. Eğer aynı şeye biraz daha uzaktan bakarsan gerçeği ve yalanı ayırt edebilirsin oğlum.
Ama babaanne.
Biliyorsun bugüne kadar hiç işine karışmadım Vansh. Ama şimdi beni dinlemek zorundasın. Aşk bir tarafa ama bu olanlar ailemizin itibarına zarar veriyor. Bunun için hiç kimseyi affedemem Vansh oğlum. Kimseyi affedemem. Bu işi bitirmelisin. Ve eğer ellerinin titreyeceğini düşünüyorsan bunu bana söyle. İşi Aryan'a teslim edeyim. Ridima'yı seve seve cezalandırır. Gerisi sana kalmış.
Nereden geliyor? İyice kontrolden çıktı. Her şeyi kafasına göre yapıyor. İstediği gibi davranıyor. Ve canı istediğinde dışarı çıkabiliyor. Vansh abim ona çok fazla yüz verdi. Onu hiç sorgulamıyor. Aryan, Vansh abimin anlamasını sağlaman gerek. Aryan? Aryan! Nereye gitti bu?
Artık senden bıktım. Vansh abim aşkından kör oldu. Ama ben kör değilim. Her şeyi görebiliyorum.
İşani, Riddhima nerede?
Bana sorma, ona sor. Kendi isteğiyle gidip kendi isteğiyle geliyor. Az önce geldiğini gördüm ama. Fakat nerede bilmiyorum.
Odada da değil.
Riddhima yenge, hiç vakit kaybetmeden konuya gelelim. Elmasları sen mi çaldın? Elmasları sen mi çaldın?
Vansh, gel oğlum meyveyi.
Fazla zamanım yok. Son kez soruyorum. Elmasları sen mi çaldın? Söyle! Cevap ver. Cevap ver. Konuş! Elmasları sen mi çaldın? Evet mi? Hayır mı? Söylesene hadi!
Evet, elmasları ben çaldım. Elmasları ben çaldım. Ben, ben, ben. İstediğini aldın Aryan. Şimdi beni bırak gideyim. Bırak beni.
İtiraf ettiğin için teşekkür ederim yenge. Elmasları çaldığın için tek bir yere gideceksin. Öbür dünyaya. Ölmeye hazırlan artık.
Vansh. Lütfen kurtar beni.
Ne yaptığını sanıyorsun?
Şu halime bak Vansh. Aryan beni öldürmek istiyor. Beni öldürmek istiyor. Ellerimi de bağladı. Bak.
Suçunu itiraf etti. Söyle hadi. Elmasları o çaldı Vansh abi. Ailemizin gururunu ayaklar altına aldı. Görmüyor musun? Bunun bir cezası var. Onu öldürmeliyiz. Öldür onu.
Bu doğru mu? Elmasları sen mi çaldın? Söyle Riddhima, sen mi çaldın? Cevap ver!
Bak Vansh abi, sana ne yaptığını gördün mü artık? Silahın var. Vur onu.
Babaanne... Burada ne oluyor böyle?
Babaannem ne dedi?
Seni çağırıyor abi. Bir misafirin var. Öyle söyledi bana.
İyi, geliyorum.
Mutlu ol.
Buraya gelmemen gerektiğini sana söylemiştim.
Ve ben de sana adımı söylemiştim. 0. Daire. Kimsenin elinden kaçmasına asla izin vermem.
Suçlusun Vyom.
Sen de az değilsin kardeşim.
Onlar çok eski arkadaşlar.
Onlar arkadaş mı? Sanki birbirlerinin can düşmanları gibi görünüyorlar.
Aksine Siyah Vyom ve ben birbirimizi çok eskiden beridir tanıyoruz. Öyle değil mi? Yani bir bakıma kan kardeşiyiz. Söyle Vyom, ne oldu da geldin? Hindistan'dan mı geçiyordun?
Bu konuyu hiç konuşmayalım.
Söylesene, Fransa nasıldı?
Evet, Fransa'nın güneyi. Nasıl biliyorsun? Beni mi takip ediyorsun?
Dostlarımızdan haberdar olmak bizim ilk kuralımızdır. Unuttun mu yoksa? Küserim bak.
Ha doğru. Peki ben arkadaşın mıyım? Yoksa düşmanın mı?
Merhaba. Bayan, beni tanımıyormuşsun gibi bakıyorsun. Vansh'ın güzel eşi. Riddhima.
Nereden tanıyorsun?
Birinci kural, dostlarımızdan haberdar olmak bizim için ilk kuraldır, unuttun mu? Aa, unuttum, çok üzgünüm. Hediyem var.
Gerçekten mi? İçinde ne var?
Bomba. Kendin bak. Keman. Vansh'ın keman çaldığını bilmiyor muydun yenge?
Vyom da çok iyi saksafon çalar.
Birlikte çok çaldık. Seni müzikleriyle dans ettirdi mi?
Artık Riddhima abimi melodileriyle dans ettiriyor. Hem de hiçbir şey çalmadan.
İşani. Vyom, akşam yemeğine kal.
Efendim?
Vyom, hemen döneceğim.
Tamam. Tatlım. Vansh'a keman hediye ettim. Bir teşekkür bile etmedi. Sen et bari.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.